Gençler hepinize selamlar. iki bin yirmi dört yılının ortalarından ta bugünlere kadar çalıştınız, emek gösterdiniz. Dün T Y T'ye, bugün de A Y T olmak üzere artık sınavlarınıza girdiniz ve sınav süreci artık bu saatten sonra kapandı. Bu saatten sonra ne yapacaksınız? Artık sınav sonuçlarınızı bekleyeceksiniz. E, sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra da bir güzel tercih sürecine gireceksiniz ve tercih sürecinden sonra Allah'ın izniyle Eylül ayı gibi yeni okullarınızda, yeni kampüslerinizde eğitim, öğretim hayatınıza devam edeceksiniz. Şimdi ben sınavdan sonra, ki ben de girdim sınava bu arada, T Y T ve A Y T ikisine de girdim. Sadece ama sadece matematik sorularına odaklandım. Ee, soruları bir güzel çözdüm. Ee, çözdükten sonra kendi içimde, kendi terazime göre bir analiz de yaptım. Sınavdaki bütün matematik sorularının tamamına on üzerinden bir zorluk puanı atadım. Buçuklu olmak üzere on üzerinden bir zorluk puanı atadım. Daha sonrasında tüm soruların puanları toplamını soru sayısına bölerek bir ortalama zorluk seviyesi ürettim. Seçici bulduğum soruları işaretledim. Seçici olmayan, kolay çözülebilir olan soruları işaretledim. Daha sonrasında gerçekten eleyici, zor soruları işaretledim. Beğenmediğim soruları işaretledim. Hatta üzerlerine Ö S Y M'de not da düştüm. Kendi çapımda. Ee, ve bu videoda yine yine söylüyorum, S M L matematiğin gözünden tamamen kendi yorumum olacak arkadaşlar. Ee, bu sınavları yorumlayacağım. Şimdi öncelikle T Y T matematik, ben buraya bayağı uzun bir listede aldım arkadaşlar. Bu uzun listeden de e, seçtiklerimi yine sizlere aktaracağım. Mesela e, ilk olarak T Y T matematik iki nokta üst üste şöyle bir not almışım. Yorucu ve yıldırıcı bir sınavdı diye de not almışım. Normal şartlar altında bu konu başlığına başlamadan önce ben size şunu söyleyeyim. Ben çok böyle kahvaltıyı falan arayan bir adam değilim. Yani akşam, akşam demeyeyim, öğleden sonra ikiye üçe kadar falan öyle kolay kolay acıkmam, enerjim düşmez, yorulmam, etmem. Uykuyu da çok arayan bir adam değilim ki her gece zaten üç buçuklara dörtlere kadar e, siz değerli öğrenciler için soru yazım sürecidir, tahsih sürecidir, video çekimidir, şudur budur zaten çalışan bir adamım. Sabah da güne erken saatlerde yine başlarım ve yoluma devam ederim ama bu süreç beni yormaz. Lakin şöyle bir sıkıntı var. T Y T matematikte çözerken, dün T Y T'de ben matematik sorularını çözerken içimden şöyle mırıldandım. Dedim ki ben yoruldum. Yani hakikaten yoruldum ya. Yani T Y T matematik bence temel yeterliliği ölçme sınavı değil de, yani temel yeterlilik testi değil de bence ismi şey olmalıydı. T D T olmalıydı. Yani temel dayanıklılık testi olmalıydı diyebilirim. Yani temel yeterlilikten kastımız nedir abi? Yani biz mi yanlış anlıyoruz acaba? Temel yeterlilik kişinin temel, mesela matematik konusunda e, sınavda birçok bölüm var ama matematik konusunda demek ki ben şunu algılarım bu isimden. E, acaba bu çocuk temel olarak e, matematik konusunda yeterli mi? Yani ben bunu ölçmeyi anlarım açıkçası.
Gerekirse soru, soru sayısı arttırılır. kırk tane soru o zaman o zaman o zaman herkes full çeker. E, o zaman soru sayısını arttırırsın. Aralara eleyici sorular eklersin gibi gibi şeyler yapılabilir ama belki ben yanlış anlıyorum. Belki ben yanlış yorumluyorum ama bence dün yapılan iki bin yirmi beş T Y T temel yeterlilik testinden uzak temel dayanıklılık testiydi. Yani ben size şöyle söyleyeyim, e, sınav esnasında arka arkaya benim kitapçık türümde arka arkaya iki tane soru vardı. Bak bir tanesine minimum sekiz dakika falan uğraştım. Bak minimum sekiz dakika uğraştım ve kafayı yedim. Çözdükten sonra kağıdı yırtarcasına işaretledim soruyu. İkinci hemen onun arkasından gelen soruda da abi kafayı yedim ya. Bak kafayı yedim. Bir soruya on beş dakika uğraşır mı bir insan? Yani kendi kendime suç bulmaya çalışıyorum. Bak kendime suç bulmaya çalışıyorum. Diyorum ki lan uykusuzsun acaba ondan mı? Sonra kendi kendime diyorum ki lan sen her gün uykusuzsun. Diyorum ki karnım aç acaba ondan mı artık algılarım mı kapandı falan diyorum. Yo ben yani ne kadar aç olursam olayım bir soruyu on defa okursam anlarım. Bak anlarım yani. Ama ben on defa okudum ve on defa okuduğumda da kafamda hala o cümleleri arka arkaya yerleştiremedim. Hangi sorudan bahsettiğimi de aslında açıkçası belki biliyorsunuzdur. Hani o şey vardı ya, e, T Y T zaman sayacı diye bir soru vardı ya, o zaman sayaçlı soruda. Yani kafayı yememek mümkün değil. Ha bak çok kısa çok pratik bir yöntemi falan vardır belki, tamam mı? Ama yani sınav sorularına puanları atarken ben şunu düşündüm. Dedim ki bak İsmail, sen öğretmensin. Şimdiye kadar belki de elli binden belki de yüz binden fazla soru çözdün. Ve bu sana kolay geliyor olabilir. Çünkü sen matematikçisin zaten. Sen bu sorulara puanları verirken şu şekilde ver. Öncelikle öğrencisin. Türkçeyi çözüyorsun. Paragrafta kafan yoruluyor. Sosyal çözüyorsun. Fen çözüyorsun. Bunun üstüne matematik çözüyorsun. Bunun üstüne sınav, e, süreyle yarışıyorsun. Sen şu an sadece matematik çözdüğün için bunlara verdiğin puanlara dikkat et gibi telkinlerde bulundum kendime. Ve ciddi anlamda kendime şu soruyu sordum sınav esnasında. Eğer hem Türkçeyi, paragrafı, hem sosyali, hem feni, hem matematiği çözmüş olsaydım evet ben de yetiştiremezdim abi. Mümkünatı yok. Yani yetiştirsem bile o uğraştığım soruların hepsini boş bırakmak zorunda kalırdım. Niye? Çünkü uğraştığım için vakit kaybediyorum abi. Yani burada temel dayanıklılık testi olmuş diyebilirim ben bu sınava. Ee, ilk yorumum bu. Şimdi ikinci olarak hani temel yeterlilikten çok e, bakalım ne kadar dayanıklısın sınavına dönüşmüş diyeyim, tamam mı? Şimdi pedagojik olarak düşünelim biz bu sınavı. Pedagojik olarak. Abi şöyle, şimdi eğitimde bir kural var.
Zorluk olmalı. Bak, zorluk olmadan, tamam mı, gelişemez bir insan. Bu her konu için böyle. Sadece eğitim için değil bak, hayatta da böyle. Zorluğu görmezsen kendini geliştiremezsin. Vizyonun genişlemez. Ondan sonra kazandığın para artmaz. Veya işte e, dil öğrenemezsin. Bir başarı elde edemezsin. Zorluk olacak abi her yerde. Bu sınavda da olmalı zorluk. Ama zorluk senin e, öğrenmeni kamçılamalı. Eğitimdeki zorluk senin öğrenmeni kamçılamalı. Seni yıldırmamalı. Abi yani T Y T matematik sorularını çözerken ben artık e, yılmak üzereydim ya. Bak ben akşam e, eve döndüğümde eşim de matematikçi benim. Onunla konuşurken o soruyu ben anlattım. Çünkü soruyu ezberledim artık. O soruyu bildiğin yazdım e, ve tableti gönderdim eşime. Dedim ki şunu çözer misin dedim. Yani on kere bana sordu çözmek için. on kere. E dedi ki hani böyle mi olacakmış yani dedi. Bu böyle miymiş dedi. Bunu bu şekilde mi anlamamız gerekiyor diye on kere soru sordu. Yani hani e, bu artık yıldırıcı seviyedeki sorular. Bak, eleyici değil bak, yıldırıcı sorular. Tamam mı? Ben ilk etapta bunu söylemek istiyorum T Y T matematik adına. Çünkü hani e, ölçmekten çok, bak ölçmekten çok e, ne kadar dayanabilirler tarzında bir sınavdı ya. Yani ciddi anlamda ben bunu söyleyebilirim. E, bu şartlar altında da hani kimi ölçersin? Ölçmek için yapıyoruz da biz bu sınavları. Kimi ölçeceğiz abi? Yani Ö S S zamanında da birilerini ölçüyorduk biz. Öğrencileri yine Ö S S zamanında da ölçüyorduk. Y G S, L Y S zamanında da ölçüyorduk. iki bin on sekizden beri Y K S olduktan sonra da biz bu çocukları ölçmeye çalışıyoruz ama yani sen bunu kolay sorularla da ölç-, ölçersin. Bir sıralama için sonuçta biz bu sınavı yapıyoruz. Üniversite öğrencileri bu sınava göre, e, sıralamaya göre alıyorlar. Ö S S'de de bir sıralama vardı. Y G S, L Y S döneminde de bir sıralama vardı. E, Y K S'de bir sıralama var ama hani en azından iki ayaklı bir sınav ya. Bak tek sınav olur, çok zor olur anlarım. Bak tek sınav aynı Ö S S dönemi gibi. yüz seksen soru, yüz seksen dakika dersin. Soru zormuş kolaymış önemi yoktur artık o dakikadan sonra. Çünkü yüz seksen dakika, yüz seksen soru ve zor bir sınav herkese aynı şekilde zor gelecek. Ve artık geri dönüşü yok o gidişatın. Ee, tekrar bir sınava girmeyeceksin. Abi şimdi düşünsene, dün T Y T'si e, iyi geçen sayısı illaki vardır. Tamam mı? Yani sonuçta bu ilk on bini de ilk yirmi bini de birilerinin doldurması gerekiyor ya. Yani sonuçta olacaklar. İlk on bin orada dolu olacak sonuçta. Eminim. Yani eminim derken kesin dolu olacak da eminim ki şu da e, şöyle bir geçerlilik de var. Yani T Y T'si kötü geçen sayısı oldukça fazla. Tamam mı? Şimdi bu adam ertesi gün yirmi dört saat yok bak arada. Bu adam ertesi gün A Y T'ye girecek. Şimdi bu adamın mentali ne kadar iyi olabilir? Bak bunu düşün. Bu adamın mentali ne kadar iyi olabilir?
Şimdi ben burada size şöyle bir soru sormak istiyorum. Bu pedagojik e, kısmıyla alakalı şöyle bir soru sormak istiyorum. Lütfen bunu cevaplara yorum olarak belirtin arkadaşlar. Lütfen sizden ricam, tek tek okumak istiyorum. E, hepinizin fikrini. Acaba yirmi bir Haziran'da, hani T Y T yirmi iki Haziran'da A Y T gerçekleştirildi ya. yirmi bir Haziran'da A Y T'yi e, A Y T yapılmış olsaydı, yirmi iki Haziran'da da T Y T'ye girmiş olsaydın, acaba netlerinde bir değişiklik, özellikle A Y T netlerinden bahsediyorum, bir değişiklik olur muydu? Lütfen bu sorunun cevabını merak ediyorum. E, yorum kısmına tek tek yazın, hepsini tek tek okuyacağım arkadaşlar. İyi yönde mi değişim olurdu netlerinde, A Y T netlerinde, yoksa kötü yönde mi değişiklik olurdu? E, bunu çok merak ediyorum. Çünkü T Y T gibi e, bu şekilde moral, moral bozucu sorulara sahip bir sınavdan çıktıktan e, sonra yirmi dört saat bile geçmeden o mentali tekrardan ayağa kaldırıp e, A Y T sınavına, A Y T'ye girmeniz, e, acaba A Y T netlerinizdeki e, gerçekten daha fazla net çıkarabilecekken daha az netler çıkarmanıza sebep oldu mu olmadı mı, bunu merak ediyorum. O yüzden bu sorunun cevabı benim için çok değerli gençler. Şimdi bu sınavla, diğer bir başlığımız, bu sınavla e, kendini tanımlamamanı istiyorum. E, çünkü bu şu değil yani, hani bu sınavın sonucu eşittir benim başarım. Yani bu, bu değil yani. Tamam, bu, bunu kafandan at. Böyle bir olay yok. Yani bu sınav kötü geçti diye kendini kötü hissetmene de gerek yok. E, bu senin kim olduğunu asla ama asla tanımlamıyor. Bu sadece ama sadece bir günlük bir süreçti. Hadi iki günlük bir süreç olsun. Hayatında bu iki gün acaba ömrünün yüzde kaçını oluşturuyor? Ya hocam öyle demeyin işte, yani bundan sonraki dört senemizi artı iş hayatımızı, belki evlilik hayatımızı, belki işte çocuğumuzu, şunu bunu her şeyi etkilemiyor mu bu sınav? İleride kazanacağımız parayı etkilemiyor mu? Tabii ki etkiliyor ama bu sadece bir dönemeçlerden bir tanesiydi. Hayatındaki kavşaklardan bir tanesiydi ve sen bu kavşaktan artık bu hangi kavşaktan geçtiğini de bilmiyorsun şu an. Girdin o kavşağa ama sağa mı gideceksin, sola mı gideceksin, direkt mi gideceksin, yoksa U mu çekeceksin bilmiyorsun. Sadece ama sadece şu var önümüzde. E, süreci bekleyeceğiz. Bu kavşaklardan bir tanesiydi. O kavşağa döndükten sonra da hayatın boyunca emin ol karşına beş yüz tane daha dönemeç çıkacak. O dönemeçlerin içerisinde de seni zirveye ulaştıracak olanlar var. O dönemeçlerin içerisinde de seni e, alçaltacak olan dönemeçler var. Bunu hayatının dönemeci olarak düşünme. Yani ben de sizin gibi düşündüğüm zamanında Ö S S'ye girerken ben de sizlerin düşündüğünü düşündüm. O dönemleri çok ama çok iyi hatırlıyorum. Hayatımın öyle bir merkezine koymuşum ki e, bu Ö S S'yi. Ama işte şu an düşünüyorum, yani Ö S S Sınav sonucumu hatırlamıyorum. Kaç bininci olduğum muallak, hatırlamıyorum bile. Dolayısıyla rahat olun. Tamam, bu sadece dönemeçlerden bir tanesiydi. E, bu dönemeçlerden hangi sapaktan saptığınız sizin için e, daha değerli. Hangi sapaktan saparsanız sapın da karşınızda beş yüz tane daha yine dönemeç çıkacak. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Bu hayatınızın son dönemeci değildi. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi e, eğer rahatlatacaksa seni bu şu şekilde bir mentalite düşünebilirsin. İşte zorlandın mı? Evet, ama işte yalnız da değilsin. Yani e, T Y T matematik evet yorucu bir sınavdı. Bak hala A Y T matematik hakkında bir şey söylemedim. T Y T matematik e, evet duygusal bir sınavdı senin için. Yani yorucu bir sınavdı. E, mental olarak da e, yorgunluğu tepene bindirdi. Soruları e, çözdükçe de fiziksel olarak da tepene bindirdi bu durum seni. Ama yalnız da değilsin. Sonuç olarak zor bir sınav varsa şu an Türkiye'de derece yapacak öğrenci için de o da şu cümleyi kurdu. Oha lan, girdiğim denemelerden daha zormuş da dedi. Sen de aynı şekilde o cümleyi kurdun. Ee, veya sen derece yapacak öğrenciysen aynı şeyi senin için söyleyebilirim. Veya işte otuz bin kırk bin skalalarına yerleşecek bir öğrenciysen de aynı cümleyi onlar da kurdu. iki yüz bininci olan öğrenci de kurdu aynı cümleyi, hiç merak etme. Bak benim herhangi bir üniversite tercihi yapmayacağım, hiçbir şey yapmayacağım. Ben sınava girdim analiz etmek için soruları ama o cümleyi ben de kurdum. O yüzden yalnız değilsin. Ee, farklı fikirlere kapılma. Sadece senin sınavın e, kötü geçti veya sadece sen yoruldun, sadece sen hırpalandın gibisinden düşüncelere lütfen kapılma. Şimdi A Y T yorumuma geçelim. Ee, A Y T'de de farklı bir yorgunluk vardı. İlk olarak bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Yani size az önce soru, sorduğum sorunun cevabını merak ediyorum. Eğer yirmi bir Haziran'da A Y T, yirmi iki Haziran'da T Y T yapılmış olsaydı bu senin A Y T matematik netlerini etkiler miydi diye bir soru sordum. Bunu mutlaka cevap, cevaplarınızı yoruma belirtin lütfen. Çok ama çok değerli. Şu an tek merak ettiğim şey bu. E, A Y T'de de farklı bir yorgunluk vardı. İki kez yorulduk aslında A Y T'de. Bir, T Y T'nin verdiği mental yorgunluk. E, iki, iki, A Y T matematik genel itibariyle bak ben e, asla şey yapmıyorum. Ben ÖSYM'nin yaptığı iki bin on sekizden beri özellikle iki bin yirmiden özellikle iki bin yirmiden beri yaptığı, hazırladığı sınavlardaki e, soru kalitesini beğeniyorum. Bak soru kalitesini beğeniyorum. Sadece bu sınavla alakalı bir durum. İşte e, bir ölçüt mü? Yani neyin ölçütü bu? Kimi ölçeceğiz? İlk otuz bini mi ölçeceğiz? İlk elli bini mi ölçeceğiz? İlk iki yüz bini çok rahatlıkla böyle sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya diye mi ölçüyor bu sınavlar bizi? Yoksa sadece ilk on bini mi ölçüyor? Bunu bilmiyoruz. Ee, sadece anlamlandırmaya çalışıyoruz. Ama ÖSYM'nin e, soru kalitesi babında her şey iyi, gayet güzel. Bununla bir derdim yok. Sadece benim derdim sınavla. Yani tamam, sınavlar bu şekilde mi olacak? Bak, Orada da bir açık kapı bırakalım. Siz, size de çok mantıklı gelecek bu. Ee, sınavlar bu şekilde olmaya devam edecek mi? Edecek. Tamam, güzel. O zaman, o zaman lisede bunun eğitimi bu şekilde verilmeli diyorum. Ya da lisede bu şekilde eğitim verilmeye devam edecek. O zaman sınav buna göre olmalı diyorum. Yani bu ikisinin terazide aynı seviyeyi göstermesi gerekiyor. Eğer bir terazinin bir kefesi bir tarafa daha fazla yatıyorsa işte orada öğrencinin canı orada yanıyor. Bak burada bu hikayede iki tarafı da ayarlayabilecek olan şey öğrenci değil. Öğrenci sadece sınava giriyor ve bir ölçüt elde ediyor kendi kendine. Bir sıralama elde ediyor oradan. O sıralamaya göre hayatına yön veriyor ve milyonlarca öğrencinin burada bir hayali var. Milyonlarca öğrencinin burada bir emeği var. Milyonlarca öğrencinin bir çabası var. Sadece öğrencinin değil, ailelerin bir çabası var. Ben çok iyi biliyorum ya, benim öğrencilerim, yani öğrencisinden, yani çocuğundan çok heyecanlanan veliler var, anneler var, babalar var. Yani sınav gecesi uyuyamayan anneler, babalar var. E, tüm sene boyunca belki öğrencinin eğitim ihtiyaçlarını gidermek için e, çabalayan anneler, babalar var. Hem maddi hem manevi anlamda çabalayan anneler, babalar var. Ya bu tek e, kişiye bağlı da bir olay değil. Bu, bu süreçte e, sınava giren çocuk, onların aileleri, onların etrafındaki kişiler, sevdiği insanlar, sosyal çevresi, ya bunlar çok değerli. E şimdi burada e, az önce bahsettiğim durumun gerçekleşmesi gerekiyor. İki tane ihtimal var. Bir, lise boyunca verilen eğitimin, ki bu ilk öğretimde, yani ilk öğretim değil orta, orta öğretim diyelim, orası da katılabilir bu işin içerisine. Burada verilen eğitime uygun bir sınav yapılır ya da o sınav bu şekilde olmaya devam edecekse ona uygun bir eğitim verilir. Bu ikisinden birisinin ya bir tanesinin yükselmesi ya bir tanesinin alçalması gerekiyor ki denge bulunsun. Yoksa biz bunları her sene her sene her sene yine konuşacağız. Geçen sene de konuştuk, ondan önceki sene de konuştuk. Çok kolay oluyor, yine konuşuyoruz. Çok zor oluyor, yine konuşuyoruz. Çok yıpratıcı sorular oluyor, yine konuşuyoruz. Bundan kaynaklı lütfen arkadaşlar ee, siz elinizden geleni yaptınız. Emeğinizi, çabanızı gösterdiniz. İşte ben buyum dediniz. Ee, ama sınav sonucu göstermeyecek, sen busun demesine kanmayın. Siz arkadaşlar emeğinizi, çabanızı gösterdiniz. İnşallah gönlünüzdeki yerlere de yerleşeceksiniz. Şunu sakın unutmayın. Bakın yine söylüyorum. Yine söylüyorum. Bir sıralama elde edeceksiniz ve bu sıralamaya göre hareket edeceksiniz. Bu sınavda sizi mutlaka ama mutlaka üç aşağı beş yukarı bulunduğunuz sıralamayı, hak ettiğiniz sıralamayı size sunacak. Bak sunacak. Benim derdim burada e, bu kadar çok emek ve bu kadar çok çaba varken Öğrenciyi mental açıdan bu kadar yormaya ne gerek var? Ben bunun derdindeyim. Tamam. Tek amacım bu. Mental açıdan öğren. Ya ben öğretmen olarak sınava girmişim. T Y T matematikte içimden fısıldıyorum. Yoruldum diyorum ya. Ben öğretmenim. Bir amacım yok. Heyecansız bir şekilde sınava girdim. Niye? Tercih yapmayacağım ki. Boş optik form vereceğim yani. Ama yoruldum ya. Ya ben yoruldum, soruları çözerken yoruldum. Şimdi A Y T matematik için farklı bir yorgunluk var dedim ama bu yorgunluğun yarısının bir önceki günden geldiğini söyledim. A Y T matematikte e, alışılagelmiş bir A Y T matematik olduğunu söyleyebilirim ama en az beş tane ele, eleyici soru gördüm. E, beş tane eleyici soru standart olabilir. Sıkıntı yok. üç tane olsaydı ona da eyvallah derdim. altı tane olsaydı ona da eyvallah derdim ama en az beş tane eleyici soru saydım. E, logaritma ve dizilerde beğendiğim sorular vardı, işaretledim. İntegralde bir tane beğendiğim, aslına bakarsan standart gibi duran değişken değiştirme sorusu vardı, işaret koydum. Beğendiğimi e, e, göstermek için kendime işaret koydum. Bu sorular güzeldi, bu sorular eleyiciydi. E, çoğu denemede, çoğu e, yayında görmediğimiz sorulardı ve güzeldi, beğendim. A Y T matematik daha çözülebilirdi. Hem özellikle sınav süresi açısından e, hem soruların dünkü T Y T sınavına, dünkü T Y T'ye göre, T Y T sınavı da anlatım bozukluğu olduğu için sürekli orayı düzeltmek ihtiyacı hissediyorum kendi içimde. A Y T, T Y T'ye göre daha çözülebilir sorulardan oluşuyordu matematik adına. Ama T Y T'de ısrarla bak dönüp dolaşıp oraya giriyorum çünkü hakikaten yordu gençler beni. Ee, A Y T için bunları söyleyebilirim, A Y T matematik için. Ama dedim ya, daha düzgün bir mentalle girmiş olsaydık acaba A Y T matematiğe, o zaman daha yüksek netler çıkabilir miydi diye hala bunu merak ediyorum. Şimdi e, gençler, e, T Y T A Y T yorumlarım bu şekilde. Artık diyoruz ki dinlenme zamanı. Yani hocam nesine dinleneyim ya? Hayat mı kaldı falan hocam? Ya hocam böyle düşünme. Yolun daha çok uzun. Daha sen üniversite okuyacaksın. Üniversite ya şu an şunu düşün. Bak şunu düşün. Ee, özellikle öldüm bittim vah diyen öğrenciler için söylüyorum. Gençler bırakın şu kafayı. Bırakın bu kafayı. Ee, hemen şunu hayal edin. Üniversiteyi kazanmışsın. Dördüncü sınıftasın ve üniversitenin bitimine üç dört hafta var. Vizelere, finallere hazırlanıyorsun. Okulunun biteceği garanti, o sene bitiriyorsun ve artık şu kafadasın. Hangi işi yaparsam daha karlı çıkarım. Hangi işi yaparsam daha mutlu olurum. Hangi işle uğraşırsam daha fazla para kazanırım. Lütfen bunlara, bunları düşünün ve bunları düşündüğünüz takdirde aslında T Y T ve A Y T sürecinin, yani geçmişte kaldığı için şu an dört sene sonrasını hayal edin diyorum ben size.
dört sene sonra, şu an için söylüyorum, dört sene önceki T Y T ve A Y T sınavlarının zor olmasıymış, kolay olmasıymış, sınavdan aldığın notmuş, e, bu mentalmiş, şudur budur, hiçbir şey kalmayacak. Emin olun, çünkü insan her zaman e, önündeki derde göre, önündeki e, olaya göre reaksiyon gösteren bir canlı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, lütfen ama lütfen bu mentalden çıkabilmeniz için söylüyorum. dört sene sonrayı hayal edin. Üniversitedesiniz, son üç dört haftanız kalmış ve mesleğinizi düşünüyorsunuz. Ne kadar para kazanacağınızı düşünüyorsunuz. Hayatınıza nasıl yön vermeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Lütfen bunları düşünerek bu kafadan çıkın arkadaşlar. Evet, sınavlar zordu ama şu an için yapacak bir şey yok. Zamanı kırk sekiz saat geriye anında saramıyoruz sevgili gençler maalesef. Ösym içinde az önce belirttiklerim dışında çok bir şey söylemeyeceğim. Dediğim gibi ya verilen eğitimle ya verilen eğitimi biraz yukarı kaldıralım. Lütfen biraz yukarı kaldıralım. ÖSYM'nin sorduğu sorulara, o eleyiciliğe uygun seviyeye getirelim. Ya da ya da anlatılana göre sorular soralım. Lütfen rica ediyorum. Başka bir derdimiz, başka bir şeyimiz yok. Evet, ölçmek için bu sınavları yapıyoruz. Evet, üç milyon kişiyi, iki buçuk milyon kişiyi, geçmişte üç nokta beş milyon kişiyi, üç buçuk milyon kişileri bir şekilde sıralayabilmek için, bir şekilde ölçmek için bu sınavları yapmaya ihtiyacımız var. Ben sınav sistemini eleştirmiyorum. Bu sınavlar kaldırılmalı falan demiyorum. Bunlar uygulanabilir değil çünkü. Bu kadar fazla kişiyi ölçebilmek için yapılması gereken en doğru şeylerden bir tanesi sınav. Evet, mantıklı. Lakin ya madem tek yolumuz bu, bunu da ayarında yapalım. Bunu da lütfen ayarında yapalım. Yani ben yorulmak zorunda değilim o sınavda. Benim canım öğrencilerim de yorulmak zorunda değil bu sınavlarda. Lütfen. Yani ben bir öğretmen olarak belki şimdiye kadar yüz bin aşkın soru çözmüşümdür. Ben T Y T matematikte yoruldum ya. Bak yoruldum. Ben ölçülmedim orada. Ben orada yoruldum. Yani kafam düştü artık yani. Öyle söyleyeyim. Lütfen. Şimdi e, gençler henüz yol bitmiş gibi düşünüyorsunuz çoğunuz. Ama yol falan bitmedi. Daha yolun başlangıcındasınız. Yani düşünsene, liseyi herkes okuyor zaten. Siz henüz liseyi bitirdiniz. Veya mezunlar liseyi bitirdiniz, şu an lise diplomanız var. Bu daha yolun başlangıcı. Sizin daha bir de lise diplomasından biraz daha böyle genişçe bir üniversite diplomanız olacak. Lise diplomasından daha yaldızlı bir üniversite diplomanız olacak ve o diplomayla artık yolunuza devam edeceksiniz. Bundan dört yıl sonra, beş yıl sonra, altı yıl sonra diyelim. Çünkü tıp altı yıl okunuyor biliyorsunuz. Ee, artık yolun başlangıcında olduğunuzu lütfen sevgili arkadaşlar farkına varın. Bu hayatınızın sonu değil, bu hayatınızın daha başlangıcı. Daha çok genç yaşlardasınız. Ben de sizler gibi düşünüyordum. Ama hani ben sınava gireli şöyle düşünün, on yedi sene olmuş neredeyse ve Hani dönüp geriye baktığım zaman sadece gülümsüyorum. Lütfen sizler de bu durumun farkına varın. Eminim ki varmayacaksınız çünkü bana da daha önce anlatıldı bu aynı benim anlattıklarım. Ama ben de bu süreci yaşayarak öğrendim. Ama merak etmeyin, hayatınızın sonu değil, hatta ve hatta başlangıcı olduğunu söyleyebilirim. İyi geçti ya da kötü geçti hiçbir şekilde fark etmez. Sen bu süreçte emeğini verdin, sabrettin, direndin ve bu benim gözümde inanılmaz derecede kıymetli. Asıl önemli olan benim için bu arkadaşım. Çünkü sen bunun için bu yaşlarda o kadar çok fazla sabrettin, o kadar fazla direndin, o kadar çok emek verdin ki kıymetli olan kısmını bana gösterdin. Çok teşekkür ediyorum. Bizim için önemli olan bu. Ülke içinde, ülkemiz içinde, vatanımız içinde en önemli olan şey bu. Sen emeğini verdin, sen gücünü gösterdin, ben buradayım dedin. Bundan sonraki süreçte de önemli olanın sadece ama sadece bu olduğunu lütfen aklından çıkarma. S M L hoca olarak söylüyorum size. Ben sizlerle gurur duyuyorum arkadaşlar. Şimdi artık e, videoyu yavaş yavaş burada noktalayalım. E, söyleyeceklerimi tabii sabaha kadar muhabbet edebiliriz. Keşke yüz yüze de muhabbet etme fırsatları bulabilsek hepinizle. Ee, çok sorularınız var. Çok fazla kafanızı tırmalayan şey var. Ee, hala belki de farklı bir şeye odaklanayım derken yine aklınıza sınavdaki yirmi üçüncü soru geliyor. Bilemeyiz ama sevgili arkadaşlar bunların hiçbir ama hiçbir önemi yok. Ben seninle gurur duyuyorum. Sen artık bu süreci tamamladın, emeğini verdin, karşılığını Allah'ın izniyle alacaksın. Şimdi ben buraya güzel bir cümle yazmıştım. Ee, onu da onu da sana okumak istiyorum. Ve kapanışı da bu cümleyle yapalım sevgili arkadaşım. Aynen şöyle yazmışım. Bu sınav seni anlatmaz ama mücadele çok şey anlatır. Tamam. Gözüm üzerinizde, gözüm üzerinizde, gönlüm de daima sizinle gençler. Hoşça kalın.